Bugün sizlerle 600 yıl öncesinde yaşamış tıbbın öncülerinden ünlü Türk hekimi İbn Şerif'in insan sağlığına dair verdiği altın değerindeki tavsiyeleri paylaşacağız. O dönem için inanılmaz sayılabilecek bu bilgiler bugün hala geçerliliğini koruyor. Hazırsanız geçmişten bugüne uzanan bir şifa yolculuğuna başlıyoruz. İçinde bulunduğumuz çağda tıp sürekli gelişiyor. Ancak bazı bilgiler var ki yüzyıllar öncesinden bugüne ulaşmış ve değerinden hiçbir şey kaybetmemiş. İşte bu bilgilerin kaynağı olanlardan birisi 15. yüzyılda Anadolu topraklarında yaşamış olan ünlü Türk hekimi İbn Şerif. İbni Şerif sadece bir hekim değil, aynı zamanda bir tabiat filozofu, bir ruh doktoru, bir halk bilgesiydi. Sağlık onun gözünde yalnızca bedensel değil, ruhsal, zihinsel ve hatta ahlaki bir bütünlüktü. Peki bu altın değerinde bilgiler neler? Lütfen dikkatle dinlemeye çalışalım. Birincisi, sindirim sistemi, hastalığın ve şifanın anahtarı. İbn Şerif'in sağlık anlayışında sindirim sistemi en temel unsurdu. Ona göre mide sağlığı bozulursa bedenin diğer yerlerinde de dengesizlikler baş gösterirdi. İnsanın bütün hastalıklarının anahtarı midesindedir derdi. Her öğüdünde tıka basa yememek, yemeğin 1/3'ini gıda, 1/3'ini su, kalanını ise boşlukta doldurmak gerekirdi. Aynı yemeğin hemen üzerine su içmek mide ateşini söndürür ve sindirimi yavaşlatırdı. Yemekten en az yarım saat sonra su içilmesi önerilmekteydi. İkinci öğüdü, hurma ve cevizle kabızlığa son. İbn Şerif'in özellikle dikkat çektiği konulardan birisi bağırsak sağlığı. Şöyle derdi: bağırsaktaki dışkının sıvısı bağırsak solucanları tarafından emilir. Dışkı kuru kalır ve kabızlık meydana gelir. Lakin hurmayı cevizle birlikte yemek buna mani olur. Yani hem besleyici hem de tedavi edici olan bu ikili sindirim sisteminin doğal düzenini korur. Bağırsak parazitlerine karşı da koruyucu görevi görürdü. Üçüncü tavsiyesi, kuru incir ve ceviz akciğerin temizleyicisi. İbn Şerif'in tavsiyeleri arasında solunum yollarını temizleyen doğal kürler bulunmaktadır. Bunlardan biri kuru incirle cevizin birlikte tüketilmesi. Kuru incir cevizle birlikte yenilirse akciğeri temizler ve kronikleşmiş öksürüğü keser. Bu ikili özellikle kış aylarında hem bağışıklık sistemini destekler hem de bronşları yumuşatarak inatçı balgam ve öksürüğü hafifletir. Dördüncü tavsiyesi, şifalı bitkilerle gelen doğal koruma.
İbn-i Şerif'in kitaplarında yüzlerce bitkinin şifasından söz edilmektedir. Bunlar arasında kekik, mideyi rahatlatır, bağırsakları temizler. Nane, baş ağrısını alır, zihni ferahlatır. Adaçayı, boğaz ağrılarında etkili, hafızayı güçlendirir. Zencefil, kan dolaşımını hızlandırır. Rezene, gaz söktürücüdür. Ama onun en çok dikkat ettiği kürlerden birisi de kuru öksürüğe karşı hazırladığı özel bir karışım. Nar çiçeği, kızılgül ve keçi boynuzu karışımı. Her gece yatmadan önce düzenli olarak bu karışımın gargarasını yapmak kuru öksürüğü keser. Bugün bile bu bitkilerin öksürük üzerindeki etkisi bilimsel çalışmalarla desteklenmiştir. Beşinci tavsiyesi, yanıklara gül yağı ve yumurta akı, tahin mucizesi. İbn-i Şerif'in dikkat çekici reçetelerinden birisi de yanık tedavisi için verdiği doğal karışımdır. Şöyle diyor, yanıklara gül yağı ve yumurta akı sürülürse çok faydalı. Bu etkinin aynısını tahin tek başına yapmaktadır. Gül yağı serinletici ve yatıştırıcı etkileriyle cildi rahatlatır, yumurta akı ise koruyucu bir tabaka oluşturur. Aynı tahin hem yağ asitleri hem de vitamin içeriğiyle bu ikili kadar güçlü bir onarıcıdır. Altıncı tavsiyesi, uykunun vakti sağlıkla ölçülür. İyi bir uyku, İbn-i Şerif'e göre yalnızca süresiyle değil, vaktiyle de ölçülmeli. Uykunun en verimli zamanı, yemeğin sindirimin ilk evresi tamamlandıktan sonra başlardı. Uykunun en iyi vakti, yemeğin midede hazmolup diğer sindirim sistemine geçmeye başlamasından sonradır. Yani ne çok tok ne de aç uyunmamalı. Böylece karaciğere yüklenmeden beden gece boyunca yenilenebilir. Ayrıca gece erken yatmak ve sabah erken kalkmak hem hormon dengesini korur hem de zihinsel berraklık sağlar. Yedinci tavsiyesi, kulak uğultusuna acı badem yağı. Günümüzde de sık rastlanan kulak çınlaması ve uğultular İbn-i Şerif'in döneminde de insanları rahatsız ederdi. Bunun için önerdiği doğal yöntem şuydu. Kulakta aşırı uğultu varsa her iki kulağa 2-3 damla acı badem yağı damlatılırsa uğultuyu zamanla yok eder. Bu uygulama kulak zarını yumuşatır, iç kulaktaki tahrişi giderir ve sinirleri yatıştırır. 8. tavsiyesi, hareket etmeyen beden çürür. İbn-i Şerif'e göre tembellik hastalıkların ana nedenlerinden biri. Her gün en az yarım saat yürümek, bedenin toksinlerini atmak ve kan dolaşımını düzenlemek için şart. Duran su kokar, akan su berraktır. Beden de öyledir. Sadece fiziksel değil, ruhsal sağlık için de hareket önemli.
9. tavsiyesi: Aç kalmak şifanın kapısını açar. İbn-i Şerif zaman zaman bilinçli açlıklar, yani oruçlar önermekteydi. Bu sadece dini değil, sağlık açısından da faydalıydı. Sürekli çalışan demir paslanır. Mide de öyledir. Günde bir öğünle yetinmek, ara sıra oruç tutmak hem bedeni hem de zihni arındırır. Ancak açlık bir işkence değil, tedavi yöntemi olarak görülmeliydi. 10. tavsiyesi: Ruh sağlığı olmadan beden sağlığı olmaz. Evet, son olarak İbn-i Şerif'in en çok vurguladığı şeylerden birisi ruhsal denge. Öfke, kıskançlık, üzüntü gibi duygular bedeni içten içe çürütür. Kalpte kin biriktikçe karaciğer kararır. Gözde umut azaldıkça beden zayıflar. Bu yüzden tabiatla vakit geçirmek, güzel güzel sözler duymak, sevdiklerimizle oturmak, dua etmek ve affetmek en büyük şifa kaynağı. Evet, sonuç olarak asırlık şifa bugüne bizlere fısıldıyor. İbn-i Şerif'ten yüzyıllar öncesinden gelen bu bilgileri bize verdiği sağlıklı yaşamayı değil, doğayla barışık ve dengeli bir hayatı da öğretiyor. Bugün modern tıp bile bu bilgilerin çoğunu doğruluyor. Unutmayın, şifa bazen laboratuvarlarda değil, doğanın kucağında, büyüklerin sözlerinde ve iç sesimizde gizli. Sağlık sadece bedenin değil, ruhun da huzuru. İbn-i Şerif'in fısıltı gibi gelen bu altın öğütlerini mutlaka dinlemeye çalışın. Çünkü bazen geçmiş, geleceğe atılan en güçlü ışıktır. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.